Tarih.
Evet.
Resimler neden hala burada duruyor diye.
İbo ne yanıt verdi? Asobar'dan ses seda çıkmıyor. Hayırdır deyip içeri giriyoruz. Nedeni anlaşılıyor çok geçmeden. İbo henüz kuliste ve prova yapıyor.
Derdin söyletir beni, feryat feryat. Aşkım söyletir beni, feryat feryat.
İbo Asena'nın odasında prova yapıyor. Olamaz mı diyorsunuz? Olur olur da tam bir yıl önce duvardan indirilip arkaları çevrilmiş Asena fotoğrafları duvarları süsleyince biraz garip olur. Tarih iki bin dört Temmuz. Fotoğraflar ters çevrilmiş. İbrahim Tatlıses'e yöneltiyoruz sorumuzu. Aradan tam bir yıl geçti. Asena'nın fotoğrafları tekrar duvardaki yerini aldı. Tarih iki bin beş Temmuz. Neden açıldı?
Evet.
Barışıyorlar mı?
Şimdi resimler neden halen burada duruyor? İsim neden halen aynı isim diye soruluyor. Resimler de duracak. İsim de değişmeyecek. Biz örf adetlerimize göre terbiyemizin, edebimizin, saygımızın, insana olan verdiğimiz değerin şekli bu. Anlayış biçimimiz bu. Ha, niye hala resimler duruyor derseniz duracak. O resimler duracak. on sene devam etse on sene o resimler duracak. Çünkü o resimler buradaydı.
Bize yakışmaz o resimleri al, at, gönder. Yani çok hoş da bir şey değil.
Peki bu fotoğrafları görünce Asena ne diyecekti acaba? O beni ilgilendirmiyor.
Ben o gerisi pek fazla ilgilendirmiyor. Yani biz bu resimleri burada asmakla da herhangi bir şey için de buraya asmış değiliz. O gördüğünüz gibi geldiğiniz günden beri burada duruyor. Öyle de duracak.
Fotoğraflar ve geçmişle ilgili soruları birkaç kelimeyle ekarte ediyor ünlü sanatçı ve konu tekrar işe geliyor. Kime gönderme yaptı?
Benim işime kimse karışamaz, kimse müdahale edemez. Kimsenin öyle bir yetkisi de yok. Benle Allah arasında bir şey. Yani bu çok da şey bir şey değil yani, normal resim duruyor. Adı da duruyor.
İbo yine birilerine kızmış anlaşılan. Yine açıyor ağzını, yumuyor gözünü.
Ses Allah verir, herkes de var. Herkes söylüyor. Herkes gücü yetti. Bak bir şey daha söylüyor. Herkesin gücü yettiği kadar kendine göre söylüyor. Ben de gücüm yetiyor, ben de kendime göre söylüyorum. Yani ben hepsinden iyi söylüyorum der bir şey yok. Hiç. Allah herkese ayrı bir güzellik vermiş. Herkesin sesi, rengi, şekli, her gülün kokusu ayrıdır. Her gül ayrı kokar.
Konu çiçekten açılmışken muhabirimiz de sormadan edemiyor. Çapkınlık nasıl gidiyor? Beklenen yanıt gecikmiyor İbo'dan. Yaz geldi yaz.
Çok çiçek kokladınız mı?
Hı?
Çok çiçek kokladınız.
Eh canım benim. Allah cezanı verecek. Peki.
Kıyafette bir değişiklik var. Blue jean'i tercih etmişsiniz bugün özellikle.
Yaz efendim yaz. Yaz geldi, yaz geldi. Sevdalar coşa geldi.
Nihayet sahneye çıkıyor ünlü türkücü. Ardı ardına okuyor en güzel türkülerini. Hayranları coştukça coşuyor.
Gönlüm sevmez herkesi. Allah olursa o kız olsun. Esmerler kavardası, esmer sen güzelsin. Olursa o kız olsun. Esmerler kavardası,
İbo da coşuyor, yine birilerine laf atmadan geçemiyor.
Ben mağaradan doğdum diyorum, mağara adamı dediler. Ben de şöyle sesleniyorum. Diyorum ki o zamanlar, o zamanlar vahiy, vahiy saraylara, köşklere, villalara gelmemişti. Vahiy mağaraya gelmişti, mağaraya.
İbo bu. Yine kızmıştır birilerine diyoruz, o da aramam diyor.
Aramam sormam bir daha, yalvarsam bile Allah'a.
Peşinden geldim kaç kere, dünyamı yıktım bir kere, kırıldım sana bir kere.